Perde ve sahnelerimizin ünlü komedyeni Öztürk Serengil, baba olmanın zevkini, 41 yaşındayken, 3. eşi Nevin Serengil sayesinde tattı. 6 Nisan 1971 Salı günü, saat 11 sıralarında, Güzelbahçe Kliniğinde, kapıda beliren beyaz pelerinli hemşirenin, "Gözünüz aydın bir kızınız oldu," müjdesini yerde iki takla atarak kutlayan Öztürk Serengil, daha sonra ellerini gökyüzüne kaldırdı, "Allah'ım sana şükürler olsun, ben erkek çocuğumun olmasını istiyordum, ama buna da şükür," diyerek dua etti. Öztürk Serengil, 6 gün 6 gece, eşi Nevin Serengil'in odasına posta attı, eşinin yatağının karşısındaki somyanın üzerinde ona arkadaşlık etti. Geceleri eşinin sütünü içirdi, kolonyalarla yüzünü ovdu, kendi elleriyle yemeğini yedirdi. Böylece, dosta düşmana karşı, iyi bir eş olduğunu bir kere daha ispat etti. Burası, kliniğin adeta artistlere ayrılmış odası. Kamuran Akkor da bu odada anne olmuştu. Doğumhanenin kapısında 2 saat, 34 dakika bekleyen, bu arada 3 paket kent sigarası içen Öztürk Serengil, artık baba olmuştur. Seren'i getirmişler, annesinin kucağına bırakmışlar. Öztürk, kızını heyecan ve mutluluk içinde seyrediyor. Kliniğe 2 kişi olarak giren Serengil ailesi, 3 kişi olarak çıktı. Seren, annesi Nevin'in kucağında, babası Öztürk'ün elinde ise bir bebek battaniyesi var. Şimdi rota, doğruca Şişli'deki kent sinemasının üstünde bulunan evleri. Eşine doğum hediyesi olarak 145 bin liralık 1971 model BMW marka bir otomobil alan Öztürk, yeni arabasına binerken esprili bir şekilde şöyle diyor. "Nevin bana bir evlat, ben de ona biraz ucuzca bir otomobil verdim." Bu fotoğrafta, Serengillerin yatak odası ilk defa görülüyor. Bugüne kadar hiçbir gazetecinin giremediği yatak odasındaki mobilyaların değeri tam 150 bin lira. İşte bu odada, Nevin yatağa uzanmış, Seren ise beşiğinde mışıl mışıl uyuyor. Şişli Camii'nin imamı, 7 günlük Seren'in kulağına Müslüman adetlerine uygun olarak önce ezan okudu, sonra da 3 defa Seren diye fısıldadı. Daha sonraki günlerde Seren için mevlid de okutuldu. Bu röportaj, Ses Dergisi'nin 17 Nisan 1971 tarihli sayısından alınmıştır.